Bakıyorum iyi anlaşıyorsun kızlarımla. Bahar'dan çok da Eyşan'la iyi anlaşıyor gibisin sanki.
Bahar'la daha iyi anlaşıyoruz denebilir.
Ne kadar ciddisin kızımla?
Bakıyoruz.
Bak, bak, iyi bak. Bir hata olmasın. Hayır, şey için sordum. Eğer ciddiyseniz birkaç soru soracağım. Biricik kızımın babacığı olaraktan yani. Yani bildik şeyler. Kimdir bu adamın anası babası?
Yoklar.
Eğitim ne? Yani nerelerden mezun mesela?
Sokaktan.
Arkadaşları kim? Kimlere sorulur?
Yok, tek başımayım ben.
İşi ne? Ne iş yapar? Bir iş yapıyor mu bari?
Kumarbazım.
Tam hayalimdeki damat çıktın. <laughs> Peki uyuşturucu, cinayet filan çok var mı?
Çok yok. Yeteri kadar. Asıl soruyu sormadınız ama. Paranın suyu nereden geliyor? İlk vurgun ne? Diğer bir deyişle zayıf noktası nedir?
Yok evladım, o benim işim değil.
Bence de değil. Ama öğrenmek için bayağı bir uğraştınız. Zayıf noktasını bilirseniz, Cengiz'le Ali'yi de doğru kullanırsanız, o paralar babacığa doğru gider belki diye.
Hop hop delikanlı, ayıp oluyor ama.
Bence de öyle. Ali ile Cengiz de öyle düşünüyor. Şantajdan hoşlanmıyorlar belli ki. Ama az kalsın ölüyordunuz. Ama ne olduysa Cengiz acıdı size. Ya da başka bir planı vardı.
Ne diyorsun ya sen?
Sonra buraya geldiniz. Babacığınız geldi. Onlar da sizi içeri aldılar. Ama şimdi bak, sizi bıçaklayan adamla muhabbettesiniz. Vallahi tam hayalimdeki kayınpeder.
Ne istiyorsun bizden?
Ben senden bir şey istiyorsam sana sormadan alırım zaten. Buradaki soru hangi tarafta olacağın? Veren tarafta mı? Alan tarafta mı?
Acele etme. Sakin kafayla bir düşün.
Şey yapayım o zaman ben. Arayayım seni.
Gerek yok. Sen bir şey yapmadan ben biliyor olurum zaten. Kararını vermişsin ha. Kaybeden tarafı seçmişsin.
Ben bir şey seçmedim ki. Kötü bir şey söylemedim ki ben. Ben sadece beni de alın aranıza dedim. Ben bu işleri iyi bilirim. Fazla bir şey de istemem ki.
Sağ ol. Sen tek başına mısın? Şu adamlar yok mu sende? Orkun Çelikbilek, Tunç Karakaya, Barış Gencel. Bunlar yok mu? Olmaları gerek. Çünkü hepsi sensin.
Ya sen bunları nereden?
Orkun Çelikbilek'in Kastamonu'da ailesi var. Kayınbiraderi peşinde. Tunç abinin 10 yıllık cezası. Polis peşinde. Barış. Bu Barış Gencel. Onu arayanlar bir bulsa hemen cezasını kesecekler. Ha bir de Serdar olarak sen. Aile babası. Sen şimdi bunların hepsinin adına mı konuşuyorsun?
Ya sen şimdi kimsin sen ya? Polis misin sen?
Ben polis olsam seni alır götürürüm Serdar.
Götürmeyeceksin mi?
Seni öldürüp de ne yapacağım? Hakkındaki gerçeği biliyorum ben. Başkaları da bilsin ister misin? Hani şu seni arayan zatlar, onlara haber verelim ister misin? Kızlarını anlatayım ister misin ya da hayatını, hayatlarını saniye saniye ortaya koyayım ister misin Serdar? Cevap ver.
Yok istemem.
İkna olmadım.
Git de dur gitme. Ne istersen yapacağım. Ne istersen yapacağım söz.
Ne istiyordun sen bizden?
Ben sizden bir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Bırakın beni. Yokum ben. Ben bittim yokum. Ben...